Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ahmet Bahadır ekranlarına yeniden hoş geldiniz. Yine sizlerle beraber bugün ETS 2'deyiz. Uzun süredir MP girmiyorduk. ETS 2 multiplayer'deyiz arkadaşlar ve Kirkenes'teyiz. Aracımız V8 MAN Tgx 680 yanlış hatırlamıyorsam. Evet. 18 680 4x2. Arkamızda yine HCT Dorse'miz var. 37 tonda yükümüz var. Ne yapıyoruz? Abi şöyle bir önce marşımıza bir basalım. Ya Allah bismillah. Madendeki arkadaşlara, madendeki işçilere balık götürüyoruz arkadaşlar. Bayağı bir kalabalık gibi görünüyor şimdilik. Gördüğünüz gibi madene ineceğiz. Uzun süredir Kirkenes yapmıyorduk. Dedik bir Kirkenes yapalım. Ya haydi bakalım. Ya Allah bismillah deyip çıkalım arkadaşlar. Şu isimleri de kapatayım. Bakalım HCT Dorse ile V8 manımız ne yapacak? Daha önceden söylemiştim arkadaşlar. Mümkün mertebe oyunun standart araçlarıyla farklı farklı araçlar kullanarak multiplayer'da da normal single'da da oynamaya devam edeceğiz diye. Oyunda saat bu arada öğleden sonra saat 4'müş. İyi. Farlarımız yanıyor. Evet, kimse yok. Şöyle sağdan sağdan dönelim abi. Şu sesleri de bir böyle güzelleştirse şey var ya, çok güzel olacak. Evet, yine kornamız çalışmıyor. Neyse, ileride mutlaka duracağız. Durduğumuz zaman halledelim. Şu farları yapacaktım. Ön ve tepe farları selektöre dahil edelim. Şu an sadece normal farları yanıyor anladığım kadarıyla arabanın. Evet, bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi uzun zaman oldu Kirkenes'e gelmeyeli. Şöyle bir. Evet, bu sefer oradaki tabelayı almadık. Güzel. Tabela sağlam duruyor. Hemen arkamızda bir arkadaş var. Yine çift dorseli. Bakalım fantazinin dibine vuracağız bu sefer yine. Kalabalık yolla. İnşallah ban filan yemeden rahat rahat yolumuza gidebiliriz.
Bu yol oraya kestirmeden bağlanıyor galiba. Biraz önce şu adamın geldiği yol herhalde. Orayı da bir denemek lazım aslında. Sen geç. Ben şöyle yapacağım çünkü. Şuraya takılmadan dönebilmemiz lazım. Elimizden geldiğince burayı. Bir saniye şu F2'mi de açayım da. Yine bir yere çarptık galiba. Eyvallah dayı. Evet. Maalesef. Evet, çıktık. Döndük arkadaşlar. Arkadakiler bize hafif taklayın. Ya ben şu var ya, bu dönüşü bir türlü beceremiyorum ya. Ama araba yani şeyle iyi gidiyor. Bu kadar yükle. Gayet iyi gidiyor. 37 ton yük var. Duble dorse var. DHCT dorse. Gayet güzel ve başarılı gidiyor yani. Kuvvetli gidiyor bakalım. Çok uzun süredir man kullanmamıştık. Yine tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Benimle birlikte multiplayer oynamak isterseniz videonun altına ben birlikte sürmek istiyorum, birlikte oynamak istiyorum gibi yorum yapmanız yeterli arkadaşlar. Ben sizi bulurum. Öyle söyleyeyim yani. Daha açık dursun, o lazım oluyor ya. Onu ben bilerek kapatmadım. Bir şey uyarısı çıktı. Nedir onun ismi? Diferansiyel kilidini boşta bırak, hani çöz, hasara neden olabilir filan diye ama böyle yerlerde lazım oluyor diferansiyel kilidi. Oba. Tam gaz devam. Evet, bir iyi aile çocuğu. Haydi bakalım. Yollara devam. Özlemişiz be Kirkenes'i. Ha? Hakikaten.
Şunu da açayım da direksiyonla beraber şeyi döndürelim ki karşımızı görelim. Önümüzdeki, ah gördün mü yavruyu? Hah, çıktı. Arkamızdaki bize selektör yapıyor. Ne oluyor? Bir ara bir aydınlanıyor buralar. İçimizden biri mi geçiyor? Ne yapıyor? Bazen bu oyunun böyle saçma sapan bug'ları olabiliyor. Daha doğrusu Truckers MP'nin. İleride gene bir yoğunluk var şu köprünün ilerisinde. Bakalım. Burayı... Evet. Niye çıkmıyor lan? Ne oluyor bu arabaya? Şöyle bir dönmeye çalışalım. Evet, döndük. Bunu banlamazlar mesela. Biraz önce gelen Mercedes'i banlamazlar abi. Biz birilerini sollamaya çalışırız. Banı yeriz. Ama o arkadaşı banlamazlar. Arabamızın içine girelim. Yürüyelim bakalım. Manamızı da yakıyor ama ha. Ha, ne diyorsunuz? Güzel abi. Bir de kalkabilirsek. Yalnız çok çabuk hızlanıyor abi. Araba inanılmaz hızlanıyor ya. Bir sıfır kamerasıyla bir bakalım. Bakalım bakalım buralarda neler var abi. Bomboş dayı senin önün. Bu arada MAN'ın <clears throat> hem en güçlü motorunu hem de en ağır şanzımanını kullanıyoruz arkadaşlar. Araba 4x2 olunca hem şanzıman güçlü olsun. Bir araba böyle durumlarda çok kasılmadan devam etsin. Abi ne var bu yolda? Bomboş gözüküyor adamların önü ya. Şu virajın orada bekliyor muhtemelen ya.
Ulan en ağır şanzımanı var dedik araba. Muhtemelen bir yere mi takılıyordu? Ne oluyordu anlamadım ama. Şöyle bir bakalım. Bakalım ne kadar sürede varacağız şeye. Madene. Dayımın biri arabayı kaydırmış be. Abi orada durulur mu ya? Oo, biri 20'a girmiş abi. Mavi Scania'cı. Abi git ya. Kara eski. Hadi. Eyvallah dayı. Ne oluyor? Allah Allah. Evet arkadaşlar, saçma sapan bir şeyle uğraştık 5-10 dakika. Düz yolda takıldı araba yani, ne olduğunu anlamadım. Ne sağımızdaki solumuzdakine takılıyor, ne başka bir şeye takılıyor yani. Dümdüz yol ya, altı üstü hiçbir yere takılmıyor arabanın ama gidemedik bir türlü. Arkadaki arkadaş Allah'tan bir tık yardım etti. Hadi şimdi taktık mesela, bakın. Şimdi takıldı. Bak dorse takılıyor öbür adama. Döndük, tamam. Buradan da dümdüz ya. Dümdüz yolda takıldık ya. Allah Allah. Ya arkadaş bu nasıl bir bug'dır ya. Bu nasıl bir iştir? Üf. Şu kalabalığa bakın ya. Navigasyondan acayip bir kalabalık var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Kirkenes Kirkenes olalı böyle kalabalık görmedi herhalde ki. Önümüzdeki arkamızdaki arkadaşlar Türk. Biri Kara Eski, bir arkada da Umut diye bir arkadaş var. Kıladık mı Umut? Kara Eski'ye vurduk. Yalnız biraz önceki takılma neyin nesiydi hiçbir şey anlamadım ben ya. Vallahi billahi anlamadım ya. Evet. Vay be. Argocu. Sen git ki. Biz de gidelim abi.
Onun önündeki de Türk galiba. Evet. Bugün resmen Türklerin günü gibi ya. Hadi bakalım 680. Göster gücünü. Dünyada aman, ahirette iman. Abi bu sefer geniş döneceğim ya. Düz yolda takıldı biraz önce ya. Vallahi düz yolda takıldı ya. Hiç anlamadım yani. Nedir ne değildir arkadaş. Şöyle dar gidelim de. Karşıdan gelen olursa adamlar rahat rahat geçsinler. Arkamız dışarıda kalmasın. Bir taraftan da gözüm mesajlarda. Hani oradan filan bir şey diyen olmasın. Ya da diyen olursa kaçırmayalım hesabı. Evet abi gayet güzel dışarıdayız. Hadi bakalım hacı abi. Dorsemiz şöyle biraz içeride kaldı. Onu kurtaralım. Arka lastikleri de aslında böyle dişli lastiklerden seçtim ama araba gidemiyor şerefsizim ha. Toprak yolda patileyip duruyor araba. Hadi bakalım man. Sen 680'le burayı çıkamazsan daha yazıklar olsun. Daha da almam ondan sonra seni. Hem en güçlü motor hem en ağır şanzıman. En uzun diferansiyel oranını seçiyorum ki doldura doldura alsın şeyini. Devrini doldura doldura vites atsın araba ama böyle yerlerde gidemiyoruz ya bir türlü. Vallahi böyle bir yoğunluk yok ya. Niye durdu şimdi? Dayı hadi. Ben burada hep şu direğe vuruyorum ya. Sol tarafı. Bu sefer de bak onu vurmadık. Abi bu araba niye gitmiyor ya? Allah Allah. Arkadaki çocuk var ya, Allah razı olsun, her seferinde bizi kurtarıyor ya. Gelme geri zekalı, gelme gelme gelme. Gelme beyinsiz gelme. Aptal herif gelme ha. Arabayı oraya taktın kurtuldun. Çok güzel. Bir insan mal olursa böyle oluyor demek ya.
Oo, Karabela sen mi geldin? İyi çıktık, hadi bakalım. Abi yok böyle bir şey ya. Vallahi yok böyle bir şey ya. Biz resmen Kirkenes'i unutmuşuz ya. Vallahi. Dönemiyoruz, edemiyoruz. Şu kayalık alandan bir geçelim. Yırmağa gitmeyelim ya. El frenimizi çekelim. Ön lastik havada duruyor ya. Şurada yeteri kadar yer var mı? Var abi. Karşıdan da kimse gelmiyor gerçi. Hadi hacı abi. Bizim arabamız toplamıyor kardeşim. Bizim arabamızda upuzun bir dorse var ya. Eşek gibi de ağır. Hem uzun hem de ağır. Gel hacı abi, gel hacı abi, gel. Gel sen oradan geç. Karşıdan gelen yokken de ben şöyle bir döndürü döndürü vereyim. Hop. Evet, yine bir ufak bir takılmadan sonra çıktık arkadaşlar oradan. Şuraya bir bakalım önümüz ne halde, ne durumda. Şu adamlar dönsün. Şöyle. Ben şurada durayım abi. Evet. Arkamız ne halde? Çok güzel. Hadi beyler, hadi beyler, bekleme yapmayın, haydi. 20'a düşüreceksiniz beni, hadi. Haydi. Şu arkadaş Scania'cı bir çık oradan.
Heh. Sen kaçtın abi? 119. Çık abi şu aradan hadi ya. Sen nereye gidiyorsun? Allah Allah. Of, biraz önce durduğun yerde geri değil de ileri doğru gelseydin hacı abi. Ben şimdiye kadar çıkmıştım. Of. Evet. Oo. Evet. 20'a uçtuk arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Biz niye böyle yaptık? Niye böyle oldu? Evet arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi enteresan bir kazayla burada bitti videomuz. <laughs> Şuradan çıkalım da adamlar rahat etsinler. Ben bu arabayı aşağı götüreceğim buradan. Çıkışta tekrar yapacağız. Aynı yükle tekrar döneceğiz arkadaşlar. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.